Herkese merhabalar arkadaşlar. Daha az önce video çektim. Şimdi de ejderhayı yok edeceğiz. End portalından geçmiştik. Şimdi ejderhayı yok edeceğiz. Arkadaşlar öl öl. Arkadaşlar son bu kaldı. Şimdi arkadaşlar bu ejderha yavaşça ortaya gelecek. Videoyu durduracağım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar telefonumun şarjı bitmek üzereydi. Hem o yüzden. Arkadaşlar ben ilk önce şurayı bir kırmak istiyorum. Arkadaşlar oyun hala kasıyor. Bu niye kırılmıyor? Ya da kırıldı, ben de yanlış. Aa, hepsini parçalamamışız. Ben de diyorum bu niye gelmiyor? Şimdi gelmesi lazım. Hepsini parçaladık. Şimdi arkadaşlar bir ortaya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ejderha aşağı indi. Onu öldürmeniz lazım. Tabii ben bunu öldüremem ya. Şunu şöyle. Arkadaşlar indi. Şu an iniyor iniyor ikide bir. Şimdi gördüğünüz gibi öyle durmuyor işte. Arkadaşlar End portalını bulduk. Oraya giriyoruz. Ve buraya geliyoruz. Ejderhayı yok etmemiz lazım. Tabii ilk önce şuralarda ışıklar olacak. Onların hepsini parçalamamız lazım. Yoksa ejderha aşağıya inmiyor. Arkadaşlar öldürmemiz lazım ya. Sonra da ben bir tane video izlemiştim. Buralarının kulesi oluyor galiba yani. Öyle bir şey. Bütün adayı dolaşacağım, size göstereceğim. Kapkaranlık bir ada valla zaten. Arkadaşlar bu modsuz ve bloksuz. Hadi ya gelsene, gel. Gel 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 babana. Ejderhacık. Heh. Ya bu ne biçim bir şey ya. Bir saniye kaldı gitti. Heh, sonunda. Böyle adam akıllı dur. Dur. Kaçma. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Burada da şu end canavarları falan var. Gelsene. Gelsin gerizekalı.
Niye ters takla atıyorsun da gel. Aha geldi. Arkadaşlar döv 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 döv. Şu an arkadaşlar en hızlı gücümle basıyorum ama neden bilmiyorum. Vurmuyor, vurmuyor. Vur. Azıcık kalıyor gidiyor. Mal. Mal gibi. Vur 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 vur. Hadi çok az kaldı, ölecek. Arkadaşlar şurada da canı gözüküyor. Şuralarda canı gözüküyor. Canım çok bitmek üzere. Azıcık kaldı ya. Kaç kez vursam ölüyor. Ha, öldü. Hatta bir kere bile vursam ölüyormuş. Arkadaşlar ölünce de böyle oluyor. Ve arkadaşlar eve dönmek için de buradan böyle portal açılıyor. Geri dönebilirsiniz. Ben şimdi bir adayı inceleyeceğim. Bir tane video izlemiştim arkadaşlar ben. Buralarda bu end canavarlarının bir fabrikası vardı. Ya o bir moddaydı ya da adam animasyon yapmıştı. Arayacağım. Arayalım. Şu anlık hiçbir şey yok. Arkadaşlar eğer bir şey bulursanız yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer araba modu ya da eşya modu falan yüklememi isterseniz yorumlara yazın. Ve like ve abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar şu an vallahi tüm adayı gezdik. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hatta iki kez falan mı turladık ya? Şimdi arkadaşlar eve olduğunuz yerden dönmek için de buraya giriyorsunuz tekrardan. Ve burada böyle şeyler yazıyor. İşte burada da atla var. Ona tıkladığımda geri geldim şu an. Neredeyim? Heh, evimdeyim. Bari uyuyalım da hemen sabah olsun. Arkadaşlar ben telefondan oynadığım için böyle. Arkadaşlar eğer bu videoya 5 like gelirse evimi TNT ile kaplayacağım ve patlatacağım. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelsin. Evimi patlatacağım. Hadi like atıp, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.